Balıkesir güne şiddetli bir patlamayla uyandı. Karesi ilçesinde patlayıcı üreten fabrikada yaşanan patlama sonrası çok sayıda ambulans ve itfaiye aracı bölgeye yönlendirildi. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, Z S R patlayıcı üretim tesisinin kapsül üretim bölümünde meydana gelen patlamada on iki kişinin öldüğünü, beş kişinin yaralandığını duyurdu. Sabotaj ihtimalinin olmadığını söyleyen Vali Ustaoğlu, patlamanın teknik nedenlerden olduğunun değerlendirildiğini ve yaralıların durumlarının iyi olduğunu söyledi. Sadece kapsül üretimi yapan binada çökme olduğunu belirten Ustaoğlu, soğutma çalışmalarının devam ettiğini de sözlerine ekledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Balıkesir'de meydana gelen patlama ile ilgili sosyal medya hesabından başsağlığı dileklerini iletti. Erdoğan paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Balıkesir'imizin Karesi ilçesindeki bir mühimmat fabrikasında meydana gelen patlama sonucu on iki kardeşimizin hayatını kaybetmesinden büyük bir üzüntü duydum. Patlamaya ilişkin Balıkesir Valimiz başta olmak üzere ilgili tüm kurumlarımızdan bilgi alarak tüm yönleriyle gerekli tahkikatın derhal başlatılması talimatını verdik. Vefat eden kardeşlerime Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı niyaz ediyor, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Balıkesir'imizin, milletimizin başı sağ olsun. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, on iki kişinin öldüğü, beş kişinin yaralandığı patlama ile ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Memişoğlu paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Balıkesir'in Karesi ilçesinde bir fabrikada patlama yaşandığını üzülerek öğrendik. on iki vatandaşımız hayatını kaybetti, beş yaralı vatandaşımız hastanelerimizde tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Yaralılarımızın bir an önce sağlığına kavuşması için tedavilerini yakından takip ediyoruz. Rabbim ülkemizi ve insanımızı her türlü kazadan, beladan ve afetten muhafaza eylesin. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, patlama nedeniyle soruşturma başlatıldığını, bir başsavcı vekili koordinesinde dört Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiğini duyurdu. Bakan Tunç, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Balıkesir ilimizin Karesi ilçesinde patlayıcı üretilen fabrikanın kapsül üretilen bölümünde meydana gelen patlama ile ilgili Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmış olup bir başsavcı vekili koordinesinde dört Cumhuriyet Savcısı görevlendirilmiştir. Soruşturma çok yönlü ve titizlikle sürdürülmektedir. Patlamada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum.